Gazilik, kahramanlık, şan, şeref, şehadet, evet mücahitlik, İslam medeniyetinin en değerli varlıkları. Evet, illerimiz var, madalyalı illerimiz. Şanı ve şöhretiyle zaferler tarihimize adını altın harflerle yazdıran illerimiz. Evet, Gaziantep, alnının akıyla gazilik unvanını kazanan, namert düşmana geçit vermeyen Gaziler diyarı Gaziantep'teyiz. Gaziantep kültür tarihimizin önemli izlerinin bulunduğu yer ve Gaziantep'teki yiğitler ve kahramanlar zaferler tarihimizi adını altın harflerle yazdıran büyük komutanlar. Evet, Gaziantep ve ilçeleri. Adım adım Gaziantep'i beraber gezeceğiz. Önce sözü uzatmayalım, sizleri bir Gaziantep'e doğru götürelim. Gaziantep'le ilgili hazırladığımız belgeseller var. Birlikte Gaziantep'teyiz. Gaziantep belgeseliyle karşınızdayız.
Bugün Gaziantep'teyiz. Geçmişi milat öncelerine dayanan bu şehrimiz pek çok medeniyet yaşamış. Onu kimileri Küçük Şam diye tarif etmiş, kimileri ise Arusu Arabistan yani Arabistan gelini. Antep, İpek Yolu üzerinde önemli bir duraktır. Bu yüzden bölgedeki güçlerin dikkatini çekmiş ve sıkça el değiştirmiştir. Gaziantep, Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde fethedildi. Zaman zaman Haçlı ordularının eline geçtiyse de Selçukluların Anadolu'ya girmeleriyle hep İslam devletlerinin elinde kaldı.
Evet, işte böyle kısaca Gaziantep dedik ama Gaziantep anlatılmaz. Gaziantep'i adım adım gezmek gerekiyor. Kilis'e bile gitmek gerekiyor. Her ne kadar Kilis ayrı bir il olduysa da. Evet, Kilis sahabe-i kiram diyarı, Gaziantep Gaziler diyarı ve Gaziantep'te binlerce yıllık Anadolu kültürlerinin izleri ve uygarlıkların izlerinin bulunduğu yer. Gaziantep İpek Yolu'nun Anadolu'daki önemli duraklarından birisi Gaziantep. Evet, Kurtuluş Milli Mücadelede ve özellikle Birinci Cihan Harbi'nde destanlar yaşatan ve yazılan yer Gaziantep. Gaziantep'i adım adım gezdik. Gaziantep ilçelerini dolaştık. Gaziantep'teki müzeleri, mezarlıkları, tarihi anıtları, kaleyi, tarihi eserleri ve Gaziantep insanıyla konuştuk. Ve Gaziantep'te Şehitleri andık. Vefalı Gaziantep'liler şehitlerini unutmuyorlar. O gaziler, gazilik hakkını bileklerin hakkıyla kazanan Gaziantep'lere şehitlerle ilgili Devr-i Alem programını sunuculuğunu yaparak hazırladığımız belgesel görüntüleri sunduk ve onlara şehitler coğrafyamızı anlatmaya çalıştık. Evet, Gaziantep'le ilgili anlatılıp söylenecek çok şeyler var. Ve sizleri Devr-i Alem farkı ile Gaziantep'e götürüyor ve Gaziantep'le ilgili hazırladığımız belgesel görüntüleri birlikte izliyoruz. Gaziantep'teyiz.